Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bu videomuzda Şafii mezhebinin kaynakları nelerdir? Dilimiz döndüğünce bunu anlatmaya çalışacağız. Evvela Şafii fıkhını öğrenmek isteyen bir ilim talebesine biz hangi müfredatı tavsiye ediyoruz? Bunu söyledikten sonra genel olarak Şafii kaynaklarını inceleyeceğiz inşallah. Evvela Şafii fıkhını öğrenmek isteyen bir ilim talebesi birinci aşamada Gayetül İhtisar kitabını okumasını tavsiye ediyoruz. Gayetül İhtisar kitabı Kadı Ebu Şuca el-İsfahani'nin telif etmiş olduğu bir kitaptır. İsminden de anlaşılacağı üzere Gayetül İhtisar'dır. Yani kısaltmanın son noktasıdır, son seviyesidir. E, son derece kısa bir eserdir. Tabi kısalığının yanında, vecizliğinin yanında e, çok da kapsayıcı bir eserdir. Yani fıkhın genel olarak e, bablarını kapsar, baştan sona bir fıkıh anlatır. Yani hem genel fıkhın bablarını kapsaması hem de son derece kısa olması sebebiyle birinci seviyede okutturulan kitaplardandır. Artı olarak birçok Doğu medresesinde de bu kitap kısalığı sebebiyle de ezberlettirilmektedir. Evet. İkinci aşamada da Umdetus Salik ve Uddetun Nasik eseri. Bu eser Şihabuddin Ebul Abbas Ahmet bin Lu'lu bin Ennakib el-Mısri'nin telif etmiş olduğu bir eserdir. E, kitabı yazarken İmam Şirazi'nin El-Mühezzeb ve İmam Nevevi'nin Minhacut Talibin eserinden istinbat etmiştir. Yani bu iki eseri baza alarak hazırlamıştır. Tabi bu iki eseri baza alırken bunlar kadar hacimli de değildir. Yani ne Gayetül İhtisar kadar kısa ne de İmam Nevevi'nin Minhacı kadar hacime sahiptir. İkisinin ortasıdır. Bu yüzden e, tam da orta seviye için biçilmiş kaftan bir eser diyebiliriz. Artı olarak hem İmam Şirazi hem de İmam Nevevi ikisi de Şafii mezhebinin en otoriter alimlerindendir. E, artı olarak El-Mühezzeb eseri, Minhacü Talib'in eseri de e, çokça öne çıkan Şafii fıkhı eserlerindendir. Bu ikisinden esinlenilmesi sebebiyle de Umdetü Salik gerçekten ders kitabı olarak okutturulmaya son derece layık olmuş bir kitaptır. Gelelim üçüncü aşamaya. Üçüncü aşamada da bizler Minhacü Talib'in eserini tavsiye ediyoruz. Minhacü Talib'in eseri İmam Muhyiddin Ebu Zekeriya Yahya bin Şeref en-Nevevi'ye aittir. İmam Nevevi zaten Şafii mezhebinde en önder olan, yani en öne çıkmış olan imamlardan biridir. Artı olarak İmam Nevevi bu kitabı hazırlarken İmam Rafii'nin El-Muharrer adlı eserinden istinbat etmiştir. Tabi direkt El-Muharrer'in muhtasarıdır diyemiyoruz. Zira İmam Nevevi e, her ne kadar muharrerden istinbat etmiş olsa da, ondan hazırlamış olsa da kendi görüşlerini ve düşüncelerini de Minhaç içerisinde belirtir. E, bu yüzden eser hem baştan sona fıkıh kapsaması hem de daha detaylı bir şekilde anlatması sebebiyle üçüncü aşamada bizim tavsiye ettiğimiz eserlerdendir. Bundan sonrasında ilim talebesi genel olarak diğer Şafii kaynaklarına müracaat etmeli, onları mütalaa etmelidir. Şimdi gelelim Şafii mezhebinin genel olarak kaynakları nelerdir? Bizler Hanefi fıkhının kaynaklarını anlatırken üç başlık altında incelemiştik. Hani muhtasar eserler, mutevassıt, orta seviye eserler, bir de mutavvel, çok daha hacimli olan eserler şeklinde. Aynı şekilde Şafii fıkhı kitaplarını da bu şekilde inceleyeceğiz. Evvela muhtasar eserlerle başlayalım. İlk sırada Metnu Gayetül İhtisar. Bu zaten müfredatımızda da olan bir kitap. İkinci sırada Metnu Zubed dediğimiz eser. Metnu Zubed, Şihabuddin Ebul Abbas Ahmet bin Hüseyin bin Hasan bin Ali bin Reslan Eşşafii'ye ait bir eserdir. Fıkhı çok öz, tıpkı Gayetül İhtisar gibi temel bir şekilde anlatır. Lakin şiirsel bir üslupla anlatır. Yani nazım formundadır. Hatta bazı ülkelerde de Şafii fıkhında ezberlettiriliyor. Bir diğeri Mukaddimetül Hadramiye eseri. Mukaddimetül Hadramiye İmam Abdullah bin Abdurrahman bin Fadl el-Hadrami'nin telif etmiş olduğu bir kitaptır. Mukaddimetül Hadramiye de tıpkı Gayetül İhtisar gibi e, çokça kısa olan muhtasar eserlerdendir. Gelelim bir diğer muhtasar eserlere. Umdetü's Salik ve Uddetün Nasik. Tabi bu sayfada gördüğünüz muhtasar eserler bir önceki sayfaya nispeten biraz daha hacimli. Yani bir önceki sayfadaki muhtasar eserler çok daha kısa, çok daha özdü. Bunlar ise onlara nispeten biraz daha hacimlidir. Ee, Bir tanesi Umdetü's Salik ve Uddetün Nasik. Bunu zaten İbn Nakib e, telif etmiştir. Bizim de müfredatımızda orta seviyede okutturduğumuz bir kitaptır. Bir diğeri Fethül Karibil Mucib fi Şerhi Elfazit Takrib eseri Muhammed bin Kasım el-Gazzi'nin e, telif etmiş olduğu bir kitap. Tabi e, bu eser İbn Kasım Gayetül İhtisar üzerine yazmıştır. Yani Gayetül İhtisar'ın genelde lafızlarını açmak, lafızlarını şerh etme üzerine telif etmiştir. Böyle çok fazla detaylı bir şekilde şerh değildir. Yani yine muhtasar bir şerhtir. Dolayısıyla medreselerde de zaten İbn Kasım ismiyle meşhur olan bir kitaptır. İbn Kasım Gayetül İhtisar'ın lafızlarının genellikle şerh edilmiş olduğu bir kitaptır da diyebiliriz.
Üçüncü sırada ise Envarul Mesalik burada zikretmiş. Envarul Mesalik eserimiz Umdetus Salik'in şerhidir. Lakin Fethül Karib nasıl ki Gayetül İhtisar'ın genelde kelimelerinin açıklanması üzerine olan bir şerhse, Envarul Mesalik de aynı şekilde Umdetus Salik'in kelimelerini açıklar. Yani böyle çok fazla teferruatlı bir şekilde şerhe girmez. Evet. Gelelim Menhecü't Tullab eseri. Menhecü't Tullab İmam Zekeriya el-Ensari'nin telif etmiş olduğu bir kitaptır. İmam Zekeriya el-Ensari İmam Nevevi'nin Minhacü't Talibin adlı eserini aslında özetlemiş ve bu eseri telif etmiş. Dolayısıyla son derece kısa bir şekilde konuları anlatmaya çalışmış. Yani Minhacü Talibin kadar uzun olmaması sebebiyle muhtasar kitaplar başlığı altında zikredebileceğimiz kitaplardandır. Gelelim Muhtasarul Latif eseri. Muhtasarul Latif az önce görmüş olduğumuz Mukaddimetül Hadramiye'nin içerisinden ibadet fıkhının alındığı kısımdır. Ki zaten yazarları da aynıdır. Yani yine İmam Abdullah bin Abdurrahman bin Fadıl el-Hadrami telif etmiş. İbadet fıkhı yalnızca anlatılır ve çok kısa ve öz bir şekilde anlatılır. Dolayısıyla muhtasar eserlerde son sırada da bunu zikrettik. Gelelim mutavassıt eserlere. Mutavassıt eserler yani muhtasardan biraz daha, muhtasar olan eserlerden biraz daha hacimli olan lakin çok fazla da hacme ulaşmamış eserler. Birinci sırada Minhacü Talib'in bizi karşılar ki İmam Nevevi'nin meşhur eseridir. Gelelim Muhtasarul Buvayti. Muhtasarul Buvayti Ebu Yakub Yusuf bin Yahya el-Buvayti'ye aittir. E, bu kitap Şafii fıkhının ilk dönem eserleri arasındadır. Zaten e, İmam Buvayti, yani daha doğrusu Ebu Yakup Yusuf bin e, Yahya, İmam Şafii'nin direkt öğrencisidir. Hatta ve hatta İmam Şafii onun hakkında benim dilimdir diyerek fetvada direkt icazet vermiştir. E, Şafii fıkhının ilk dönem eserleri e, kategorisine girer. Daha doğrusu bu Muhtasarul Buvayti dediğimiz eser. Tabi ismi her ne kadar muhtasar olsa da hacim bakımından Minhacü Talib'in kadardır hemen hemen. E, bu yüzden bizler bu eseri mutavassıt eserler grubuna dahil ettik. Gelelim Muhtasarul Müzeni. Muhtasarul Müzeni de yine İmam Ebu İbrahim İsmail bin Yahya el-Muzeni'ye aittir. Ee, İmam Müzeni de yine İmam Şafii'nin önde gelen talebelerindendir. Dolayısıyla Şafii mezhebinin en önder alimlerindendir de diyebiliriz. Yani e, Şafii fıkhında çok ciddi derecede etkilidir. Gelelim El-Veciz eserine. El-Veciz eseri İmam Ebu Hamid el-Gazali'ye aittir. E, Tabi İmam Gazali'nin Fıkıh alanında yazmış olduğu çok önemli üç eseri var. El-Basit, El-Vasit, bir de El-Veciz. E, bunu inşallah e, mutavvel eserler kısmında da El-Basit, El-Vasit üzerine yoğunlaşacağız inşallah. Aslında İmam Gazali, İmamul Harameyn, yani Gazali'nin hocası olan İmam Cüveyni, Nihayetül Metlab fi Dirayetil Mezheb adında çok detaylı bir e, fıkhi eseri vardır. İmam Gazali de hocasının bu kitabını biraz daha muhtasarlaştırır ve El-Basit adını vermiş olduğumuz eseri yazar. Yani tabii ki kendisi bu ismi vermiştir. Ve keza El-Basit'i biraz daha muhtasarlaştırır. El-Vasit adında bir eser yazar. El-Vasit'i de biraz daha muhtasarlaştırır ve El-Veciz isminde eser yazar. El-Veciz ne çok fazla hacimlidir ne de çok fazla kısadır. Yani tam muhtasar eserlere dahil edemeyeceğimiz bir hacimde. Bu yüzden bu kısımda bunu da zikrettik. Gelelim Haşiyetül Bacuri eserine. Haşiyetül Bacuri az önce görmüş olduğumuz İbn Kasım, yani e, Fethül Garib eseri. Zaten İbn Kasım kitabın yazarının ismi. E, o kitap da İbn Kasım ismiyle meşhur olmuş medreselerimizde. Aslında kitabın ismi Fethül Garib. Bu Fethül Garib eserinin şerhidir de diyebiliriz. Yani Haşiyetül Bacuri aslında Gayetül İhtisar'ın şerhinin şerhidir şeklinde bir tabir kullansak da yanlış olmaz. İmam İbrahim el-Bacuri'nin eseridir. Gelelim El-Muharrer. El-Muharrer'de İmam Ebu'l Kasım Abdülkerim bin Muhammed el-Rafi'i el-Kazvini'nin eseridir. İmam Rafi'i zaten mezhebin önde gelen imamlarındandır. Şafii mezhebinde eşşeyhayn tabiri kullanıldığında, yani iki büyük şeyh şeklinde bir tabir kullanıldığında İmam Rafi'i bir tanesidir, İmam Nevevi de ötekidir. Yani şeyheyn tabiri bu iki alimi kapsar. Artı olarak İmam Nevevi minhacını bu eserden e, telif etmiştir. Yani bir nevi bu eseri biraz daha muhtasarlaştırarak yazmıştır. Tabi tam anlamıyla Minhaç Muharrer'in muhtasarıdır da diyemiyoruz. Zira e, İmam Nevevi bu kitabı muhtasarlaştırmakla beraber kendi görüşlerini de, kendi tercihlerini ve tasihatlarına da yer vermiştir. Evet. Gelelim Fıkhul Menheci eseri. Fıkhul Menheci daha çok e, muasır e, eserlerdendir. Doktor Mustafa El-Hin, Doktor Mustafa El-Buğa ve Ali Eşşerbici'nin telif etmiş olduğu, yani bu üç alimin e, telif etmiş olduğu bir kitaptır. Biraz daha muasır olan eserlerdendir. Tabi yine e, Şafii mezhebinin usulü üzere e, telif edilmiştir. Bir diğeri Kenzur Ragibin eseri. Kenzur Ragibin e, İmam Celaleddin el-Mahalli'nin e, telif etmiş olduğu bir eserdir. E, tabi Kenzur Ragibin aslında İmam Nevevi'nin meşhur eseri Minhacut Talib'in üzerine yazılmış bir şerhtir. Gelelim El-Mu'temed. El-Mu'temed de yine son dönem eserlerinden, yani Doktor Muhammed Zuhayli'nin telif etmiş olduğu bir kitaptır. Ee, yine Şafii fıkhı ve Şafii usulü üzerine, e, yani daha doğrusu şunu söylemek istiyoruz. Yani Şaf, Şafii menhecine göre telif etmiş olduğu e, Şafii fıkhı ile alakalı bir kitaptır. Evet, gelelim mutavvel eserlere. Mutavvel eserlerde bizi birinci sırada Kitabul Um karşılar. Bu kitap bizzat İmam Şafii'ye aittir. İmam Muhammed bin İdris Eşşafii'nin telif etmiş olduğu bir kitaptır. Dolayısıyla Şafii mezhebinin ilk dönem eseri arasında yer alır. Evet. İkinci sırada El-Muhezzeb eseri. El-Muhezzeb'de Ebu İshak İbrahim bin Ali Eşşirazi'nin telif etmiş olduğu bir eserdir. Bir diğer sırada El-Mecmu' Şerhul Muhezzeb gelir. İmam Nevevi'nin e, kitabıdır. Az önce görmüş olduğumuz Mühezzeb kitabının şerhidir. İmam Nevevi bu kitabı şerh ederek böyle bir eser hazırlamıştır. Gelelim Nihayetül Metlab eserine. İmamul Harameyn Ebul Meali El-Cüveyni'nin telif etmiş olduğu bir eserdir. İmam Cüveyni e, İmam Gazali'nin de hocasıdır. Zaten İmam Gazali üç meşhur fıkıh eserini hazırlarken, yani El-Basit, El-Vasit ve El-Veciz, bu eserini görmüş olduğunuz Nihayetül Metlab fi Dirayetil Mezheb'den e, telif etmiştir. Bu kitap Şafii fıkhının en detaylı, en e, teferruatlı kaynaklarından biridir. Yani hem meseleleri anlatmakla beraber meselelerin talilleri ve keza delilleri vesaire e, geniş çaplı bir şekilde inceler. Evet, gelelim El-Havi eserine. El-Havil Kebir. İmam Ebu'l Hasan Ali bin Mahmud bin Habib el-Maverdi el-Basri'nin telif etmiş olduğu yine Şafii mezhebinin en hacimli eserleri arasında yer alan bir eserdir. Gelelim El-Basit eseri. Zaten dediğimiz gibi El-Basit İmamul Harameyn el-Cüveyni'nin Nihayetül Metlab adlı eserinden hazırlanmıştır. Yani onun bir nevi biraz daha muhtasarlaştırılmış halidir. İmam Gazali telif etmiş. Tam ismiyle Ebu Hamid Muhammed bin Muhammed el-Gazali'dir. Evet. Bir diğeri El-Vasit eseri. El-Vasit'te İmam Gazali El-Basit'ten biraz daha kısaltarak, biraz daha muhtasar e, haline getirerek telif etmiş olduğu bir kitaptır. Tabi yine e, hacimler, hacimli eserler kategorisindedir. Her ne kadar muhtasarı muhtasarı olsa da böyle son derece kısaltma yapılmamıştır. Yani El-Basit'e nispeten biraz daha kısaltılmıştır. En sonda İmam Nevevi El-Veciz eserini yazıyor ki biz bunu zaten söylemiştik. El-Veciz de El-Vasit'ten muhtasarlaştırılarak hazırlanmıştır. Evet. Gelelim Muğnil Muhtaç. Muğnil Muhtaç medreselerimizde de meşhur. İmam Şemseddin Muhammed bin Ahmed el-Hatip Eşşirbini'nin telif etmiş olduğu bir eserdir. Yani Şafii mezhebinin son derece muhtemet kaynaklarından biri haline gelmiştir. Medreselerimizde de e, bu kitaba çokça müracaat edilir. Bir diğeri Tuhfetül Muhtaç eseri. E, Tuhfetül Muhtaç İmam e, Şihabettin Ahmed bin Muhammed bin Ali bin Hacer el-Heytemi'ye aittir. E, bu eser de yine hacimli eserler arasında. Gelelim Nihayetül Muhtaç. Nihayetül Muhtaç eseri de İmam Şemsüddin Muhammed bin Ahmed er-Remli'ye aittir. E, yine Şafii mezhebinin kaynaklarından biridir. Burada görmüş olduğumuz bu Nihayetül Muhtaç olsun ve keza az önce gördüğümüz Tuhfetül Muhtaç, e, her ikisi de Muğni Muhtaç'ın e, şerhidir diyebiliriz. Daha doğrusu e, Tuhfetül Muhtaç bir şerhil Minhaç, estağfurullah Muğni Muhtaç değil. Subhanallah. Minhacü Talibinin şerhidir. Minhacü Talibi. Yani Muğni Muhtaç e, bir şerhtir. Tuhfetül Muhtaç başka bir şerhtir. Minhacü Talibin üzerine. Zaten e, Muğni Muhtaç eseri de yine Minhacü Talibin üzerine telif edilmiş olan şerhlerdendir. Keza Tuhfetül Muhtaç da bu şekilde Minhac'ın şerhidir. E, ve keza Nihayetül Muhtaç eseri de İmam Nevevi'nin Minhacü Talib'in e, üzerine te, e, yapılmış olan bir şerhidir. Evet. Böylelikle Şafii fıkhının kaynaklarını bitirmiş olduk. Yani elbette bir, bir videoda Şafii mezhebinin bütün kaynaklarını incelemek imkansızdır. Biz dilimiz döndüğünce en meşhur, en önemli kaynakları anlatmaya çalıştık. Elbette unuttuklarımız olabilir, aklımıza gelmeyenler olabilir vesaire. Bunlar da varsa yorumlar kısmında belirtirseniz çok seviniriz. Zira videoya müracaat eden kardeşler hem de diğer eserleri yorumlar kısmından da okuyarak istifade edebilirler. Esselamu Aleyküm, hayırlı günler.